Biliyorum buradaki herkes çocukluğunda gördüğü o kocaman kamyonlardan korkmayanlardandı. Ama bu hariç. Dostlar selamlar. Sizlere yurdumuzda tartışma yaratmış elli ayağı, tarlada türkü çalarak yumurtlayan gezen tavuk misali üretime koymuş bir firma olan Ginaf'tan bahsedeceğim. Önceki içeriğimizde aks konfigürasyonlarından bahsetmiştim. Bazı özel çözümler, proje yükler için özel aks ve şase yapıları tasarlanıyor diye. İşte bu firma ve ürettiği modelleri tam olarak bu konuyu özetler nitelikte. Sizlere de öyle mi bilmiyorum da bana pratik Türk zekasının tüm teoremleri yok ettiği bir isim olarak geliyor elli ayak. Ginaf H D elli üç doksan beş T S. Haberinin ön izlemeli küçük fotosunu önceki yıllarda gördüğümde elli ayağın iş makinesi ruhsatlı üretilme muhabbetlerini aklımda canlandırıp Kargo elli ayağı tekrar üretti diye heyecanlanmıştım. Fakat habere tıklayıp Godzilla'nın yürür aksamı gibi kaslı aksları gördüğümde bu modelin Ford'la bağlantılı olma ümidi tıkalı toz filtresinin temizlenip abi bu yeni diye geri takılması misali bende uçtu gitti. Çünkü Ford Cargo bu aracın sadece kabin kısmında yer alıyor. Daf'la olan işbirliğini bir Ford Cargo ile aldatan Ginaf çok ilginç bir projeye imza atmak istedi ki attı da. Oluşturduğu Ginaf maden kamyonları kategorisi için aldığı Ford Cargo'ya on çarpı altılık devasa bir aks dizilimi, altı silindirli Cummins Q S X on beş ile altı yüz on beygirlik bir motor, iki bin beş yüz kırk iki Newton metrelik bir tork ve adeta on nokta altı metrelik yürüyen bir gemi üretmişti. Bizim şoförlerin yetmiş ton taşıma kapasitesi yazısını gördüğünde gülerek ah şunu bana verseler de bir yetmiş tonu göstersem, yüz yüz elli ton atsam dediği bu çılgın model bin dokuz yüz seksen dört yılında ilk elli ayağı üreten firmanın şantiye dışında yola çıkarmak istemediği, ömrünü sahada tamamlamak üzere yargıladığı bir mahkum. Çünkü yüklü kırk, yüksüz maksimum altmış ton hıza ulaşan, boş ağırlığı yirmi beş ton olan bu canavar yol şartlarına fazla da uygun değil. Z F Interdar'ı, merkezi yağlama sistemi, kliması, sis farlarıyla günümüz kargoların sevimli donanımlarını bünyesinde bulunduran Ginaf H D elli üç doksan beş, yirmi üç tonluk arka aksları gibi devasa teknik özellikleriyle de okurken ürkütüyor. E V S sistemine sahip yönlendirilebilir arka aksıyla yüklü bir şekilde yüz tonluk bünyeye şase arkasından yön veren bu iş makinesi, taşıdığı yükün tonajını şasedeki kantarı aracılığıyla da kasasında bulunan L E D bir gösterge üzerinden insanlara izlettiriyor. Kargo kabinli Ginaf'ın bünyesindeki özellikleri gerçekten de maden ocakları, taş ocakları gibi zorlu sahalara yönelik. Herhangi bir çukur demiyorum, taşın, hatta kayanın bile engelleyemeyeceği on çarpı altılık çılgın bir yürür aksamı var. Ve bu yapı için üç yüz doksan beşe seksen beş R yirmi ölçülerinde devasa lastikleriyle bu kamyon tıpkı diğer görev arkadaşları olan şantiye serileri gibi yerden biraz yüksek. Aslında biraz değil, kabinden düştüğünde şoförünü yaralayacak kadar. Ki bu yükseklik Ford'un şantiye serilerindeki kısa tampona bile gerek duymayacak kadar da iddialı. Ve bizler yurdumuzda neden yasaklandı bu model diye tartışırken sizleri biraz geçmişe götüreceğim. Bu çılgın makinaların ana fikrinin doğduğu yılları.
bin dokuz yüz otuzlu yıllarda De Heer Evert Van Dinkel atıldığı otomotiv sektöründe ürünler üretirken İkinci Dünya Savaşı patlak verir ve savaşın etkilediği hemen hemen her sektör gibi Van Dinkel'ın firması da nasibini alır. Krizi fırsata çeviren üretici keskin bir dönüşle otomobillere bir kasa tasarlayarak kasa ve damper imalatına, özellikle Ford marka araçlara kasa imal etmeye başlar. bin dokuz yüz kırk sekize kadar devam eden üretimde Adri ve Fulvert kardeşler babalarının firmalarını büyüterek Wolf adında bir firma kurar ve firmayı tamamıyla araçlara damper kasa üreten bir işletmeye çevirirler. Yurda bin dokuz yüz elli üçte bir sel felaketi gelir ve özellikle damperli kamyonlara ihtiyaç arttığından işleri hızlıca büyür. Sonrasında firmaya katılan üçüncü kardeş olan Evert Janla ile birlikte Dinkel ailesi o yıl Rio marka kamyonlara eklediği damper kasalarıyla adından oldukça söz ettirir. Ayrıca ülkesinin markası olan Daf markasıyla da piyasada tutunur ve bin dokuz yüz altmış yedi yılında tescilli bir marka olarak bu üç kardeş Ginaf'ı kurar. Daf ile yakın ilişkileri sayesinde birçok Daf marka kamyonun ağır şartlara hizmet etmeye yönelik dönüşüm çalışmalarında önemli rol oynarlar. Firma büyümüştür ve artık kendi adına üretime başlar. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kendi dört akslı aracı K F S on altı sekiz çarpı sekizi tanıtır. Daf ile birlikte pazardaki pastadan aldığı paylar sayesinde bin dokuz yüz seksen ikide kendi ürünleri olan Ginaf'ın satış ve servisiyle ilgilenmesi konusunda D A F'la sözleşme imzalar. Sektör dışı izleyen takipçilerim için daha açıklayıcı olacak olursam, otomobil tutkunları için Seat Cupra ikilisi veya Polestar Volvo ikilisi neyse artık Daf için de Ginaf odur. bin dokuz yüz seksen dörde gelindiğinde R A I Amsterdam Fuar Merkezi'nde ilk beş akslı modelini tanıtır. Bizdeki gibi hiçbir trailer üreticisi veya karayolunun devletin itirazı olmadan. Ve iki yıl sonra ürettiği beş akslı modelin daha yüksek tonajlı yükler yükleyebilmesi için hidropnömatik süspansiyon sistemini tanıtır. Günümüzde markanın gurur kaynağı olan bu sistemde araç şasedeki tüm yükü süspansiyonlara eşit bir şekilde dağıtmaktadır. bin dokuz yüz seksen yılına kadar aslında ikinci Dünya Savaşı araçlarından geri dönüştürdüğü parçalarla üretim yapan Ginaf, o sene F dört yüz seksen modeliyle tamamen yeni parçalarla ilk Ginaf sekiz çarpı sekiz kamyonunu üretir. seksen sekiz yılından itibaren ise D A F'ın kabinlerine kendi model adlarını ve model numaralarını ekleyerek üretimlerine devam eder. Bu tarihten iki yıl sonra yani bin dokuz yüz doksan birde en arka aksın tonajlı şaseye yön vermesi için elektronik araç direksiyon sistemi olan E V S'yi icat eder. E V S şu anda dingilli Travego'sundan sekiz çarpı ikiye dört kırk ayaklara kadar birçok marka ve modele fikir babalığı yapmıştır. Ginaf'ın bu sistemi bahsettiğim gibi güncel kırk ayaklarda dingilin dümenlendirilebilmesini sağlayan elektronik bir sistemdir. Sistem kamyonların en arka akslarında ağırlık mukavemetinin oluşturduğu olumsuz etkinin önüne geçmek ve daha kolay manevralar için kullanılmaktadır.
Günümüze dek sürekli kendini geliştiren firma iki bin altıda Ginaf madencilik kamyonlarını, iki bin on üçte ise Dura Trucks adını verdiği yüzde yüz elektrikli modelleri üretti. iki bin on bir yılında ekonomik krizden etkilenen Ginaf, C H T C adıyla Çinlilere satılsa da iki bin yirmi yılında tekrar Hollandalıların satın almasıyla ana vatanına geri döndü. Şu anda kamyonlar, elektrikli araçlar ve maden araçları yapan firma neredeyse D A F'ın tüm ürün gamına şase güçlendirmesi, aks konfigürasyonu güncellemesi ve kendi geliştirdiği hidroaks sistemini adapte edebiliyor. Geliştirdiği bu hidroaks sistemi ile arkadan itişin gerekli performansını sağlamadığı durumlarda konsoldaki bir düğmeyle basitçe devreye alınan, gücü P T O üzerinden yani yavru şanzımandan alan ve arkadaki akslardan tamamen bağımsız bir çekiş gücü elde ediliyor. Üstelik anlattığım tüm bu sistem normal bir akstan dört yüz elli kilo daha hafif. bin dokuz yüz otuz üç yılından bu yana beş akslı araçlarda, namı diğer elli ayaklarda marka haline gelmiş Ginaf, ürettiği dört çarpı dört yapısıyla Dakar'da, Morocco çöl yarışı gibi rallilerde boy göstermiş, H D elli üç doksan beş ile maden ocaklarını titretmiş ve X altı modelleriyle de ağır hizmet tipi lojistik faaliyetlerinde boy gösteriyor ve göstermeye de devam edecek. Arkadaşlar, sizlere hazırladığım bu içerikte Ginaf Cargo'dan ve firmanın tarihinden bahsettim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizce bu araç ülkemizde olsa tonaj rekoru kaç olurdu? Yorumlara bekliyorum. Biliyorsunuz ki hepsini tek tek okuyorum. Belki unutmuşsunuzdur, bir bakın diyerek abone ol hatırlatmasını da yaptım. Ayrıca artık Instagram'da da varız. Bölüm kahramanı olan Noyan Doğan Gün dostuma sonsuz teşekkürler. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın, dostça kalın.